FNAF Security Breach Ruin'in ilk bölümünde oyunu tüm sonlarıyla bitirmiştik. Ancak ilk oynanış sırasında fark etmediğimiz ve çok önemli 15 gizemi bu videoda size göstereceğim. Chica'yı tamir edeceğiz, Monty'nin kayıp bacaklarını bulacağız. Kayıp birçok animatroniğin yerini keşfedeceğiz. Gregory ve Casey'nin yan yana olduğu posterleri ve fazlasını. Kısaca oyundaki tüm gizemleri birlikte inceleyeceğiz. Şimdi arkanıza yaslanın ve hazırlanın. 15 numaradan 1 numaraya doğru ilerlemeye başlıyoruz. Chapter 4'te Chica'nın bu sahnesini muhtemelen hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle kamerayla oradan bir fake ses yapıyoruz ve Chica'yı diğer tarafa doğru gönderiyoruz. Daha sonra arka tarafından geçip sol tarafta arkadaşlar şurada ileride bir oda var gördüğünüz gibi. Önce Chica'nın geriye doğru gitmesini bekliyoruz ve ondan sonra da oradaki odaya doğru gidiyoruz. Orası aslında Chica'nın odası ve bunu tabii ki de bu kovalamacanın esnasında o stresin altında fark etmemiz çok mümkün değil. Şimdi hemen oraya doğru gidelim isterseniz birlikte. Buradan yavaş yavaş ilerleyelim arkadaşlar ve sol taraftaki odaya gideceğiz ve orada Chica'nın gizli bir bölmesi var. O bölmeyi bulacağız ve o bölmenin içerisinde de çok enteresan bir şey var arkadaşlar. Bakın şu anda Chica orada yine olduğu yerde kaldı ve burası şimdi burada sağ tarafa doğru dönelim ve burada labirent gibi bir bölüm görüyoruz. İlerliyoruz. Buradan yukarıya doğru çıkıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Chica'nın odası burası. Duvarda resmi var. Yine odanın içerisinde gördüğünüz gibi peluşları var. Çok güzel ve renkli bir oda, gizli bir oda aslında. Gizli odalardan bir tanesi. Ve yine burada arkadaşlar gördüğünüz gibi balonlar vesaireler var ama en önemlisi bir tane de yine işte yerde bir şeyler var. Arcade makinesi var, yani Atari makinesi var arkadaşlar ve bu Atari makinesinin içerisindeki oyunu bitirdiğimiz zaman bize çok çok güzel bir ödül verecek. Bakın şimdi oyunu şöyle bir göstereyim. Bütün oyunu oynamayacağım çünkü yani daha doğrusu oyunu hızlı bir şekilde bitireceğim. Sonunu göstereceğim ama oyun nasıl ilerliyor şöyle göstereyim. Mouse'la ateş ediyoruz. İşte normal WASD ile de hareket ediyoruz ve Wave 1 yani birinci dalga bu şu anda. Bu 20. dalgaya kadar devam ediyor. Hemen isterseniz 20. dalgadan oyunu bitirelim ve bitirdiğimiz zaman bakın bize ne veriyor. Şu anda 20. dalga yani son dalgadayız. Son wave'deyiz arkadaşlar ve bitirmek üzereyiz. Artık gördüğünüz gibi çok çok bir boss savaşı gibi ve bunu patlattığımız zaman da game on yani oyun kazanıldı diyor. Sonra balonlar falan geliyor. Balonları topluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten zor ama çok da zor değil. Mesela Bayan Limon'da bir boss savaşı vardı. O inanılmaz zordu. Bu o kadar zor değil ama 3. denemede bitirdim. Yani yine zor tabii ki. 20. dalgayı bitirdik arkadaşlar ve biraz geriye doğru geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi Chica's Voice Box.
It looks like a speaker box.
Ve bu bir speaker box yani konuşma kutusuna, ses kutusuna benziyor diyor arkadaşlar Casey. Ve burada gördüğünüz gibi Chica'nın ses kutusunu yine burada bulabiliyoruz. Ağzı da var. Aslında bu Chica'nın kaybettiği sesini tekrar ona geri vermeye yarayacak bir ses kutusu ve daha sonra bu ses kutusunu tekrar Chica'ya takacağız. Geldik 14 numaralı gizemimize arkadaşlar ve biraz önce almış olduğumuz Chica'nın ses kutusunu şimdi kendisine takacağız. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Bu sahne tabii ki de hemen hemen herkesin gözünden kaçtı ilk oynayışta. Çünkü o stres içerisinde kimse Chica'nın yanına yaklaşmayı denemedi. Gerçi ben denedim ama tabii elimde bu Chica'nın ses kutusu olmadığı için bir şey yapamamıştım. Şimdi arkadaşlar Chica hatırlarsanız buradan içeri giriyor. Bizim elimizde yine gördüğünüz gibi biraz önce aldığımız voice box, yani kaybettiği sesi var, ses kutusu var. Şimdi Chica'nın olduğu odaya doğru gideceğiz. Diğer taraftan ilerlemek yerine ve bakın yanına yaklaştığımız zaman ses kutusunu tamir et diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve tamir ettiğimiz zaman bakın nasıl bir cutscene ara sahne geliyor.
Am I really doing this?
Bunu gerçekten yapıyor muyum diye soruyor Casey. Ve sonra gerçekten iğrenç, çok kötü diyor ama bir yandan içine takıyor.
Ew. Gross. That should do it.
Bu işe yaramalı dedi ve Chica birden ayağa doğru biraz kalktı ve pizza kokusu alıyorum dedi arkadaşlar ve daha sonra tekrar olduğu yere yattı. Ama Chica'nın böylelikle sesini tamir etmiş olduk. Böyle bir gizem var oyunda. 13. maddeye geçmeden önce videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır ama eğer unuttuysanız lütfen 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız bu tür videoları kaçırmazsınız. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse yeni FNAF videosu gelecek. Desteğiniz için çok teşekkürler ve hemen isterseniz devam edelim. Monty bildiğiniz gibi Ruin boyunca bacakları olmadan bizi kovalıyor arkadaşlar. Ama aslında oyunun içerisinde gizli bir bölümde Monty'nin bacaklarını bulabiliyoruz.
The security system won't unless you deactivate the child nodes first.
Şimdi hemen size onu göstereceğim. Maskeyi taktığımız zaman şöyle iki tane gizli geçitten geçtiğimiz bir bölüm vardı ve böyle bir alana geçiyorduk. Ve burada aşağıya doğru devam ederseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi gizli ayrı bir geçide daha geçiyoruz. Ve buradan ilerlediğimiz zaman şöyle bir boyut var. Bakın burada başka bir şey var mı diye şöyle bakalım. Bu sanırım Monty bu arada. Evet, bu Monty. Aa, bir dakika. Şu an yanlışlıkla çıktım oradan. Tekrar içeri girebilirsem iyi olur. Tamam, şuradan tekrar girelim. Burada herhalde bize bir şey yapmaz. Bakın bu Monty arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyoruz. Ve şurada gizli bölümden girdiğimiz zaman bakın böyle bir yere geliyoruz. Öncelikle şunu deaktive edelim. Bu arada bunu deaktive ederken de arkadan çocuk seslerinin geldiğini duyabiliyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda Monty'nin bacakları var. Bak görüyor musunuz? Şurası Monty'nin bacakları orada arkadaşlar. Ve burada başka neler var? Şöyle bir bakalım. Yalnız yanlışlıkla aşağı <laughs> düşüyormuşum neredeyse. Aşağı düşmeyelim. Evet, burada Monty ile ilgili yine çıkartmalar, işte gitarı vesairesi Bütün her şeyi burada var arkadaşlar. Yani Monty ile ilgili eşyalar falan var ama esas burada önemli olan kısım dediğim gibi şu üst tarafta Monty'nin bacakları arkadaşlar. Aslında Chica'yı tamir ettiğimiz gibi Monty'nin de bacaklarını oyunun içerisinde bulabiliyoruz. 12 numara. Chapter 7'nin içerisinde Circus Baby ya da Baby diyebileceğimiz animatroniği görebiliyoruz arkadaşlar. Bir odada şimdi size onu göstereceğim ki Baby animatroniğinin önemini FNAF hikayesi içerisinde biliyorsunuzdur muhtemelen zaten FNAF serisini takip ediyorsanız. Şimdi burada iki tane oda var aslında, ikisini de göstereceğim ama bakın çok enteresan bir şey var. Şimdi buradan içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi Circus Baby peluşları var. Bakın şimdi şöyle yaptığımız zaman buraya giremiyoruz. Yani buraya girebilmek için sadece normal şekilde bakmamız gerekiyor. Ve enteresan bir şekilde buradan mesela bakıyoruz arkadaşlar. Biraz önceki peluşlar bu arada yok oldu gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki peluşları da arkamızı dönüp tekrar baktığımız zaman bunlar da gidiyor. Bakın seslerini duyuyorsunuz. Başka bir yere baktığımız anda kayboluyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok çok enteresan. Bakın burada bir tane daha var. Şimdi bu da yine arkamıza baktığımızda kaybolmuş olacak. Gerçekten çok çok ürkütücü bir gizem. Ve yine burada duvarda arkadaşlar gördüğünüz gibi çizimler var. Bu çizimler de hani hapishanede falan gün sayanlar için, belki de bunu Gregory mi çizdi ya da burada tutsak olan başka birisi mi çizdi bilmiyorum ama böyle duvarda bazı çizimler de var. Bunlar gün sayan mahkumların çizdiği çizimler. Ve şöyle devam edelim. Yine şurada bir tane daha oda var. Buradaki odaya da normal şekilde giremiyoruz ama maskeyle girebiliyoruz. Buraya girdiğimiz zaman da yine bir tane burada collectible'ımız var. Bunu alalım ve burada da dev ayakkabılar görüyoruz arkadaşlar. Enteresan ama böyle bir odamız daha var burada ve gördüğünüz gibi burada birçok ayakkabı var. Ama dediğim gibi buraya sadece maskeyle girebiliyoruz. Maskenin dışında giriş sağlayamıyoruz arkadaşlar. 11 numara. Chapter 8'in en başında Princess Quest vardı. Belki hatırlarsınız arkadaşlar. Security Breach'in içerisinde normalde böyle bir odanın içerisinde başlıyoruz ve burada tabii ki maskeyi takmak çok fazla kimsenin aklına gelmiyor. Ben de oynanış sırasında bunu takmamıştım. Daha sonra full bütün oyunu maskeyle ve maskesiz dolaştığım zaman fark ettim ki buraya bastığınızda, yani maskeyi taktığınızda gördüğünüz gibi Princess Quest'teki kılıcı görebiliyorsunuz arkadaşlar ve o kılıç kendine doğru sanki güç topluyor gibi. Yine Princess Quest'in içerisindeki canavarları da duvarda görebiliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar gerçekten Princess Quest'in arcade machine, yani Atari makinesi, hatta üzerinde bir yerde onun yazısı da var mıdır acaba diye bir bakıyorum ama herhangi bir yerinde sanıyorum yazı yok. Bir dakika, şunu çıkarttığımız zaman evet burada görünebiliyor bu arada arkadaşlar. Buna da şu anda dikkat ettim. Bakın Princess Quest diye üstünde yazıyor.
Ama tabii ki normalde kılıcı ya da duvardaki şeyi sadece gölge olarak görebiliyormuşuz. Kılıcı da sanırım mum olarak görüyoruz. Tekrar bir bakalım. Aynen. Mum olarak gördüğümüz kılıca dönüşüyor ve buradaki gölgede biraz daha böyle ışıldayan bir o Princess Quest'in canavarına dönüşüyor. Bu da gerçekten Princess Quest'e güzel bir gönderme. 10 numara. Bildiğiniz gibi oyunun en başında öncelikle şu tarafa gitmiştik biz oynanış videosunda ve oradan bir tane fener almıştık arkadaşlar. Acaba o feneri almadan gitsek ne olur, bunu merak ederek bir deneme yaptım ve buradan fenersiz bir şekilde gitmeye çalışırsanız buradan hiçbir şekilde elimde bir fener olmadan geçmeyeceğim diyor Casey ve öncelikle burada size feneri araştırıp onu bulmanızı istiyor.
No way I'm going in there without a flashlight.
Daha sonra gidip buradan feneri alıyorsunuz ve daha sonra da geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ama göstereceğim gizem bu değildi tabii ki. Biraz ileride çok daha enteresan bir şey var. Hemen oraya doğru gidelim. Bu maddede asıl size göstermek istediğim şey burada arkadaşlar. Bunun için oyunu hacklememiz gerekecek. Şöyle aşağıya doğru inerken burada merdivenin kenarında çok enteresan bir şey göreceğiz. Şimdi kamerayla hatta size göstereceğim. Şuradan hatta hızlıca bir inelim önce. Bakın şuradan görünüyor mu? Evet, buradan görünüyor arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz The Blob. Ve buna şimdi biraz yakından bakalım isterseniz. Tabii ki biz yanına doğru gittiğimiz zaman oradan çok hızlı bir şekilde uzaklaşıyordu. O yüzden ne olduğunu anlayamamıştık arkadaşlar. Ama daha sonrasında oraya tekrar baktığımız zaman Blob olduğunu anladık. Blob olması neden önemli? Aslında şu yüzden önemli. Biliyorsunuz Security Breach'in en sonunda Blob aslında en sonda sanki o harabenin içerisinde yok olmuş gibi düşünmüştük. Ama orada yok olmadığını burada görebiliyoruz. Çünkü hareketleniyor. Birazdan göstereceğim zaten ve buradan uzaklaşıyor. Bu da aslında çok güçlü bir bilgiyi desteklemiş oluyor. Çünkü yine bu oyunun içerisinde bulmuş olduğumuz comic book'lar var arkadaşlar. Ve bu comic book'ların sayfaları içerisinde biz şunu görüyoruz. Aslında bazı sahneler, mesela Security Breach'in en sonundaki Blob'un ölmüş olduğu sahne vesaire, şöyle biraz karşıdan göstereyim. Aslında hiç yaşanmamış sahneler olabilir arkadaşlar. Ve bunu da destekler nitelikte burada gördüğünüz gibi Blob'u görebiliyoruz. Yani şu anda tam olarak çok ışık olmadığı için belki anlaşılmıyor olabilir ama zaten görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi The Blob burada. Şimdi bunun yanına doğru yaklaşalım ve bir anda kaçtığını göreceğiz zaten. Tamam, şimdi yavaş yavaş ilerliyorum. Bakın şuradan bakacağım. Şöyle bakıyorum ve oradan hareket edip kaçacak bakın. Şu anda bakıyorum arkadaşlar, hala hareketlenmedi. Bir daha şuradan ilerlesek mi diyeceğim ama gerek yok. Şöyle yapalım ve gördüğünüz gibi bir anda oradan yok oldu ve gitti. Ve geldik 9 numaraya arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada Sun yeni arkadaş yeni arkadaş deyip daha sonra tuzağa düştüğünü ve daha sonra da kendisini tekrar başlatmamızı istiyordu bizden.
You want me to reboot you?
Ve biz de ona diyorduk ki tekrar başlatmamı istiyorsun.
With this?
Sonra Moon'a dönüşüyordu ve yaramaz yaramaz diyordu.
Sonra Sun tekrar kontrolü alıyordu. Işıkları aç, jeneratörleri aç diyordu. Bize yardımcı olmaya çalışıyordu yani Sun. Moon kötü, Sun da iyi taraf gibiydi arkadaşlar ve biz burada jeneratörleri açıyorduk hatırlarsanız. İki jeneratör açıp daha sonra yanına gidiyorduk ya. Hiç jeneratör açmadığımız zaman ve yanına gittiğimizde neler olacak şimdi onu göstereceğim. Şu anda ilk jeneratörün oradayız arkadaşlar. Normalde bunu açmamız lazım ama açmayacağız ve açmadan şimdi buradan devam ediyorum. Hiçbir jeneratörü açmadan yanına doğru gittim arkadaşlar ve şu anda maskeli olarak gidersem ne olur, maskesiz olarak gidersem ne olur bunu göstereceğim. Önce maskeli olarak gidelim. Hayır, jeneratörleri aç. Neden dinlemiyorsun diyor Sun. Yani bize yardımcı olmaya çalışıyor aslında arkadaşlar. Şu anda da sadece bir tane jeneratör aktif halde arkadaşlar. Öncelikle maskeyi takalım. Çünkü maskeyi taktığımız zaman bir şey söyleyecek mi? Hayır hayır, daha güvenli değil. Diğerini de açman lazım. Diğer jeneratörü de açman lazım diyor arkadaşlar Sun. Gördüğünüz gibi bizi hala uyarıyor. Yanına yaklaşınca bir şey yapıyor mu? Hayır, yanına yaklaşınca da bir şey yapmıyor. Ve şimdi tekrar Moon'un olduğu tarafa geçelim. Ve Moon'un olduğu tarafa geçtiğimiz zaman yine aynı, hiçbir tepki vermiyor arkadaşlar. Şimdi iki jeneratörü birden açtıktan sonra yine gizli bir konuşması daha var. Hemen onu da göstereyim. Ve geldik 7 numaralı gizemimize arkadaşlar. Şu anda iki tane jeneratörü de açtım ve normal şartlarda yanına doğru gidip E tuşuna basarak elimdeki anahtarla onu tekrar reboot yani yeniden başlatmam gerekiyor. Ama eğer şu anda mesela Moon var ve bunu Moon'a yapacağım. Eğer sana yapmaya çalışırsam maskeyi takınca Sun'ı görüyorum. Bakın ne diyor. Yap şimdi yap dedi arkadaşlar. Şöyle arkasına geçelim. Hayır ben değil diğer ben diyor arkadaşlar buraya geldiği zaman da. Gerçekten çok çok enteresan ama yani bizim bunu Moon'a yapmamız gerekiyor. O yüzden şöyle yaklaşıyoruz arkadaşlar ve tam buradan reboot'a basıyoruz. Ama eğer reboot'a basmayıp yaklaşırsak ne olur diye merak ediyorsanız da hiçbir şey olmuyor. Çünkü Gregory'nin söylediği gibi stuck yani takılmış duruma geliyor arkadaşlar. Ve daha sonra E tuşuna bastığımız zaman da gördüğünüz gibi buradan reboot'u yapabiliyoruz. Ama burada Sun bize yardımcı olmaya çalışıyor. Bu yüzden jeneratörleri açmadığımız zaman eğer maskeli bir şekilde gidersek görmüş olduğunuz, duyduğunuz bu gizemli mesajları bize söylüyor Sun. Ve geldik 6 numaraya arkadaşlar. Böyle bir alan vardı hatırlarsanız ve bu alanın içerisinde bazı yerlerde gördüğünüz gibi aşağıdan bir ışık süzülüyor ve burada aşağıdan bir şekilde gidemiyoruz ama buranın arkasında aslında çok önemli bir gizem var. Şurayı yok edeceğim arkadaşlar ve ondan sonra da şuradan ilerleyeceğiz. Bakın buradan ilerlediğimiz zaman böyle bir yere geliyoruz. Gerçekten çok enteresan, gizemli bir yere geliyoruz. Bowling topları var. Ve burada yine gördüğünüz gibi Koruma robotlarını da görebiliyoruz. Ve yerler ıslak uyarısı veren. Bunun ortasındaysa maalesef gördüğünüz gibi Bonnie var arkadaşlar. Ve Bonnie'nin gözleri parlıyor dikkat ettiyseniz. Gerçekten çok enteresan. Ve Bonnie parçalanmış durumda. Bu odada başka herhangi bir şey var mı diye şöyle bir bakalım ve ondan sonrasında başka bir şey daha göstereceğim. Bonnie Bowl yani Bonnie Bowling şeklinde bir şey yazıyor arkadaşlar. Buradan gidebildiğimiz bir yer var mı? Toplar falan var. Başka bir şey yok. Burada yine size başka bir gizem daha göstereceğim ama önce şu tarafına da bir bakalım isterseniz. Buralarda bir şey var mı? Evet, burada bir vantilatör sistemi, daha doğrusu bir havalandırma boşluğu var. Evet, buradan da yine aynı şekilde girebiliyoruz arkadaşlar. Ama buradan kolay bir şekilde ben zaten içeriye girdim. Şimdi sıradaki gizemimiz de arkadaşlar yine aynı odanın içerisindeki şunlarla ilgili. Bakın şu anda ben maskemi takmadım. Öncelikle Bonnie'nin gözlerine dikkat edin ve Bonnie'nin gözleri şu anda parlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi maskemi takacağım ve bunların hepsini deaktive edeceğim. Ve bu odadaki ikinci gizemimizi de böylelikle çözmüş olacağız. Şimdi Bonnie'ye dikkat edin. Bütün hepsini çözdüğümüz zaman bakın ne olacak. Burayı yine çözüyoruz. Ve bakın arkadaşlar gözleri hala parlıyor. Ve sonuncusunu şu şekilde gözlerini de görürken yapmak istiyorum. Bunu da deaktive ediyorum. Gözlerine dikkat edin Bonnie'nin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sanki gücünü bu robotlardan alıyormuş gibi gözlerindeki o parlama efekti tamamen yok oldu. Ve Bonnie normal gözlerine dönmüş oldu arkadaşlar. Ama Bonnie'yi gerçekten bu halde görmek çok çok üzücü. Ve geldik 4 numaraya. Bu sahnedeki bu makası muhtemelen hatırladınız arkadaşlar. Ve burada maskeyi taktığımız zaman Gregory ile Casey'yi görüyoruz. Casey sanki ağlıyor gibi ve Gregory de ona mendil uzatıyor. Duvarda falan herhangi başka bir şey yok. Bakın şimdi makası aktif hale getireceğim ve ne olacak arkadaşlar? Gregory gitti, Casey ağlıyor ve Gregory'nin missing yani kayıp posterleri var. Have you seen me yani beni gördünüz mü yazıyor arkadaşlar posterlerin üzerinde. Gerçekten enteresan. Gregory ve Casey arasında çok önemli bir bağ var ve önceden de tanışıyorlar çok büyük bir ihtimalle buradaki posterden göründüğü kadarıyla. Aralarında nasıl bir bağ var sizce mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar teorilerinizi. Ama önümüzdeki bölümlerde Casey ile Gregory arasındaki bağın da çözüleceğini düşünüyorum. Geldik 3 numaraya arkadaşlar. Candy Cadet diye bir tane şeker öğrencisi isminde robot vardı. Bu robotla sadece bir ya da iki kere konuşmuştuk oynanışta ama aslında bu robot çok daha fazla şey anlatıyor. Bütün hepsine altyazı ekleyeceğim. Siz de takip edebilirsiniz. Bakın neler söylüyor.
I'm a candy cadet. Come get your candy here. I have candy all day.
Every day, candy, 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 candy. The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out. Then she would sing the boy a lullaby to sleep. One day, the monster stopped growling and instead listened and learned the lullaby. The next day when mother went out to find food, the monster sang the lullaby from the basement. The little boy heard the lullaby and opened the door.
Ve geldik 2 numaraya arkadaşlar. En son The Mimic kovalama sahnesini hatırlarsanız burada eğer oyunu hackleyip arkasındaki odaya girersek bir fil kostümü görüyoruz. Ve bir tane de ekranda gördüğünüz kostümü görüyoruz. Burası sanki The Mimic'in odası. En son geçtiğimiz videoda gizli bir oyun sonu göstermiştim. Orada da Mimic farklı bir kostüm giyiyor gibiydi. Burada da sanki diğer kostümleri var ve bu kostümlerin arasından istediği gibi bir seçim yapabiliyor. Burada farklı bir anlamı var mıdır kostümlerin tabii şu anda bilmiyoruz ama belki ilerleyen bölümlerde yeni gizemler ortaya çıkabilir. Odanın içinde başka bir şey var mı diye bakıyorum ama herhangi başka bir şey yok arkadaşlar. Bu iki kostüm gerçekten çok çok gizemli ve oldukça ürkütücü. Ve geldik 1 numaraya. Eğer sinema sahnesinde yüzümüzde maske varken ekrana bakarsak Gregory'yi görüyoruz ve Casey bu Gregory diyor arkadaşlar. Çıkarttığımızda ise normal bir FNAF animasyonu görüyoruz. Tekrar maskeyi takıyoruz ve Gregory'nin burada kaçtığını görüyoruz arkadaşlar. Arkasında Vanny var ve Vanny'yi görünce Casey'nin tepkisi çok enteresan. O benim maskemi takıyor diyor arkadaşlar Casey. Aslında tabii ki biz Vanny'nin maskesini takıyoruz ama onun yani Vanny'nin kendi maskesini taktığını söylüyor. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. FNAF videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse yeni bir FNAF videosu gelecek ve yeni video hikaye ve teorilerle ilgili olacak. O yüzden serinin devamı için aşağıdan lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni videoları da kaçırmazsınız. Şu an hem ekranda hem de kartlarda FNAF Security Breach Ruin'i tek videoda bitirdiğim oynanış videosunu görebilirsiniz. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.